O zaman bu izin verilenler nedir şefaat için?
O zaman izni biraz incelemek lazım. İzin kelimesini incelemek lazım. İzin kelimesi aslında kökeni kulaktan gelir.
Doğru.
Kulak demektir. Duymak, duyurmak, bu sözlere aynen.
Müsaade başka bir kelimedir. O da Arapçadır müsaade. İzin ise kulak demektir.
Aynen. Kulak, duyuru, duyurmak anlamına gelir ki bu bize geçen ilan, mesela ezan.
Haber, ilan. Doğru. Evet.
Ezan izin kökünden gelir, duyurudur.
Duyuru.
Müezzin, duyurucudur.
Duyurucu. Doğru.
Yani bu hep bu kökenlerden gelir. İzin verilen aslında duyurmaları. Hazreti Nebi yani İsa Nebi nasıl ki orada Allah'ın onu demediğini, o şekilde demediğini duyurdu.
Evet.
Muhammed Nebi Furkan suresinde duyurdu. Bunlar insana duyurucu, şefaat edici, duyurucular, önderler.
Bu şekilde şefaat etmiş oldu. Önderler. Evet, çok güzel. İfal babında zaten Kur'an'da baktığın zaman duyurma, haber verme, ilan etme olarak geçiyor.
Aynen öyle.
Doğru.
İzin
Doğru.